Bölüm iki yüz doksan bir, İki Ata Heykeli. Ne tesadüf. Zhou Zhou inanamıyordu. Borsa bilgilerine göre, biri ona atası San Simeon'un heykelini satmıştı. Üstelik, bu heykel beyaz gümüş kademeydi. Bu heykel, İmparatorluk Atalar Tapınağı'ndaki atası San Simeon'un heykeliyle birleştirilip yükseltilebilirdi. Ve bu heykeli satan kişi, bir kez karşılaştığı Yeşil Anka Lord'uydu. Zhou Zhou, Lord Savaş alanında bir zamanlar birlikte savaştığı bu güzel yurttaşını elbette unutmamıştı. O anda, karşı taraf bir mesaj gönderdi. Yeşil Anka Lordu, Büyük Kral, orada mısınız? Alevli Güneş Lordu, buradayım. Bu heykeli benimle takas edecek ilk kişinin siz olacağını beklemiyordum. Yeşil Anka Lordu, anlaşmanızın uzun süre iptal edilmeden beklediğini gördüm. Kimsenin size atalar heykelini satmadığını tahmin ettim. Yeşil Anka Lordu, bu çok normal. Bugüne kadar, bölgemde en az otuz bin sis canavarı öldürdüm. Ancak o zaman bu atalar heykeli düştü. Yeşil Anka Lordu, bölgemdeki mimar şu anda atalar tapınağını inşa edecek seviyede olsaydı, bu atalar heykelini seninle takas etmezdim. Sonuçta çok nadir bir şey. Alevli Güneş Lordu, evet, ne kadar istiyorsun? Yeşil Anka Lordu, bin sarı altın kademesiz çekirdeği. Bu fiyat pahalı değil. Sadece beyaz gümüş seviyesi bir atalar heykeli olsa da, insan lordlarının elinde toplamda ondan fazla olmayacak. Seni kandırmaya çalışmıyorum. Zhou Zhou gülümsedi ve kabul etti. Bin sarı altın kademesiz çekirdeği. Bu para sayılır mıydı? Bugün dört altı yüzden fazla elmas kademesiz çekirdeği elde etmişti. Doğrudan iki yüz seksen bin sarı altın kademesiz çekirdeği elde etmişti. Bunların bin tanesi onun için hiçbir şeydi. Üstelik Yeşil Anka Lordu haklıydı. Atalar heykeli sadece beyaz gümüş sınıfında olsa bile, bu aşamada değeri ve nadirliği elmas sınıfı ekipmanlardan aşağı değildi. Yeşil Anka Lordu'nun bin sarı altın sınıfı sis çekirdeğiyle takas etmeyi önerdiğini söylemeye gerek yoktu. Bin elmas kademesiz çekirdeği istediğini söylese bile, Zhou Zhou tereddüt ediyormuş gibi yapıp kabul edecekti. Diğer tarafta Yeşil Anka Lordu, Ateşli Güneş Kralı'nın bu kadar kolay kabul ettiğini görünce şaşkına döndü. Sonra pişman oldu. Çok az şey istemiş gibi görünüyordu. Dünya kanalındaki bazı lordlar, Ateşli Güneş Lordu'nun tüm insan lordları arasında en zengin lord olabileceğini uzun zamandır söylüyorlardı. Görünüşe göre bu doğru gibi görünüyordu. Pazarlık yapmadan binsiz çekirdeğini kabul etmişti. Fiyatı artırabilir miyim, yazmak istedi ama yarıda tereddüt etti ve kelimeleri tek tek sildi. Alevli Güneş Lordu ile ilişkisi şu anda oldukça iyiydi. Sis çekirdekleri yüzünden onun hakkındaki izlenimini bozmaya gerek yoktu.
Yeşil Anka Lordu, o zaman şimdi takas yapalım. Yeşil Anka Lordu artık tereddüt etmedi ve hemen cevap verdi. Eğer daha önce söylemeseydi, vazgeçebileceğinden korkuyordu. Alevli Güneş Lordu, tamam. Bundan sonra ikisi anlaşmaya vardı. İşlemden sonra ikisi de oldukça memnun kaldı. Bu sırada karşı taraf başka bir mesaj gönderdi. Yeşil Anka Lordu, Büyük Patron Alevli Güneş, gelecekte gerçekten bir ittifak kurmayı düşünmüyor musun? Yeşil Anka Lordu, gelecekte bir ittifak kurarsan, Yeşil Anka şehri de de sana katılacak. Zhou Zhou şaşkına döndü. Bir an için karşı tarafın şaka mı yaptığı yoksa ciddi mi olduğunu anlayamadı. Alevli Güneş Lordu, bakalım nasıl gidecek? Zhou Zhou yazdı. Yeşil Anka Lordu, Zhou Zhou'nun cevabını görünce biraz şaşırdı. Bu ton, ittifak kurmaya çok dirençli görünmüyordu. Dünya kanalındaki lordlar, Alevli Güneş'in lordunun yalnız bir kişi olduğunu söylemiyor muydu? Kalbinde dilini şaklattı. Yeşil Anka Kuşu Lordu, Alevli Güneş'in kendi Lord ittifakını kurduktan sonra diğer insan lordu ittifaklarına ne olacağını hayal etmeye cesaret edemedi. Bundan sonra, ikisi bir süre daha sohbet ettikten sonra birbirlerine iyi geceler dilediler. Bunu gören Zhou Zhou, İmparatorluk Atalar Tapınağı'na gidip San Simeon'un atalarının heykellerini birleştirmek üzereydi. Ancak o anda, borsadan başka bir işlem mesajı geldi. Zhou Zhou şaşkına döndü. Sonra, bunun aslında atalarının heykelini kendisiyle takas etmek isteyen başka bir insan lordu olduğunu fark etti ve şaşırdı. Ancak bu kişi, Verimli Topraklar Lordu adında biriydi. Zhou Zhou onu tanımıyordu. Bu sırada, karşı taraf da bir mesaj gönderdi. Verimli Topraklar Lordu, merhaba, büyük patron. Benim adım Nong Chenglin. Alevli Güneş Lordu, bana büyük patron demek zorunda değilsin. Bana sadece Alevli Güneş Lordu de. Zhou Zhou tekrar oturdu ve ona bir mesaj gönderdi. Verimli Topraklar Lordu, büyük patron, çok alçak gönüllüsünüz. Ben bir çiftçi lorduyum. Daha önce Wuan Yuan kılıcınızın güçlendirmesini bile aldım. Alevli Güneş Lordu, önemli değil. Wuan Yuan kılıcının güçlendirmesi, tüm insan lordları içindir. Zhou Zhou umursamadı. Wuan Yuan kılıcının güçlendirme etkisi yayıldığından beri, ona minnettarlığını ifade eden birçok çiftçi lord görmüştü. Sonuçta, şu anda ortam iyi olmasa da, hala minnettar olmayı bilen birçok insan vardı. Hatta ona çiftlik yan ürünleri vermek isteyen lordlar bile vardı. Zhou Zhou her gün meşgul olduğu için bunu istemedi. Ancak, umursamasa da, bu kişiye olan ilk izlenimi hala çok daha iyiydi. Verimli Topraklar Lordu, teşekkür ederim. Dürüst olmak gerekirse, ben de Lord yeteneği olan bir lordum. Üstelik Lord yeteneği tarımla ilgilidir. Mahsul üretimi, bölgemizdeki çiftçilerin seviyesini ve gücünü az çok etkileyecektir.
Verimli Topraklar Lordu, bu nedenle, Buan Yuan kılıcının güçlendirilmesiyle, Lord yeteneğimin etkisi iki katına çıktı, bu yüzden size çok minnettarım. Verimli Topraklar Lordu, Büyük Patron Alevli Güneş'in buna ihtiyacı olduğunu biliyorum, bu yüzden size vermek istiyorum. Verimli Ovalar Nong Chenglin, önündeki sohbet arayüzüne gergin bir şekilde baktı. Aslında, Buan Yuan kılıcının güçlendirilmesine karşılık olarak, uzun zaman önce Alevli Güneş Lordu'na bir şey vermek istemişti. Ancak, başkalarının ne dediği onları ilgilendirirdi. Nong Chenglin'in zihninde, öğretmeni ve ailesi ona küçük yaşlardan beri birçok insani ilke öğretmişti. Bu insani ilkelerden biri de şuydu: bir insan olarak, iyiliğin karşılığını nasıl ödeyeceğini bilmelisin. Nankör olma. Bir çiftçi oyuncu olarak, Nong Chenglin'in düşünceleri karmaşık değildi, bu yüzden bu mantığa katılıyordu. Daha önce, ona bazı tarımsal yan ürünler vermek istemişti. Ancak, düşündükten sonra, Alevli Güneş Lordu'nun böyle bir şeye ihtiyacı olmayabileceğini hissetti. Bu nedenle, hediye verme fikrini geçici olarak bir kenara bıraktı. Bugüne kadar, ganimet toplarken, bir atalar heykeli elde etti. Bölgesindeki en yüksek seviyeli mimar sadece yeşil bronz kademe orta seviyeydi. İmparatorluk Atalar Tapınağı'nı inşa edemiyordu. Bu nedenle, bu atalar heykeli onun için geçici olarak işe yaramazdı. Ancak işe yarasa bile, onu Zhou Zhou'ya vermeyi planlıyordu. Buan Yuan kılıcının iyiliklerini geri ödemek istemenin yanı sıra, kendi düşünceleri de vardı. Bu kaotik dünyada kendine bir destekçi bulması gerekiyordu. Bölüm iki yüz doksan iki, Verimli Topraklar Lordu gönüllü olarak sığınma arıyor. Bir çiftçi lordu olarak, güçlü bir lordun desteği olmadan bu dünyada hayatta kalması çok zordu. Diğer lordların yanında kendini güvende hissetmiyordu. Alevli Güneş'in efendisi diğer birinci sınıf lordlar tarafından korkulsa da ancak alt düzey lordlar arasında itibarı çok iyiydi. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Sadece Güneş Lordu'nun her gün sattığı büyük miktardaki malzemeler, özellikle de asker sınıfı değişim sertifikaları, düşük seviyeli lordların çoğunun çok fazla fayda elde etmesini sağladı. Birçok alt düzey lordun bile böyle bir sözü vardı. Alevli Güneş'in lordu, bu kaotik dünyada hayatta kalmak için güvendikleri lord yeteneğiydi. Bu övünme değildi, aslında bunlar pek çok lordun gerçek düşünceleriydi. Nong Chenglin böyle bir aydınlanma yaşadı. Bölgesindeki birçok meslek, Alevli Güneş Lordu'nun sattığı sınıf değiştirme sertifikalarını satın alarak ortaya çıkmıştır. Bu asker sınıf değişikliği sertifikaları tarafından yaratılan askeri profesyoneller olmasaydı, Lord Savaş Alanı etkinliğinin temel amacını bile tamamlayamayabilir. Bu yüzden destekçisi olarak Alevli Güneş Lordu'nu bulmak istiyordu. Az önce söylediği sözlerle, Lord yeteneğini isteyerek veya istemeyerek ortaya koyması, aynı zamanda onun kabiliyet ve değerini de göstermek anlamına geliyordu.
Diğer tarafta Zhou Zhou, verimli topraklar lordunun sözlerini duyunca gerçekten şaşırdı. İnsan atasının heykelinin değerini söylemeye gerek yok. Yeşil Anka Lordu bile bunu ona karşılıksız vermezdi. Nong Chenglin adlı bu lordun kendisine bu seviyede bir teşekkür hediyesi vereceğini beklemiyordu. Üstelik bahsettiği lord yeteneği, Zhou Zhou'nun dikkatini çekmişti. Tarım lordu yeteneği mi? Düşünceli görünüyordu, artık onun topraklarında yüz nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla insan vardı, üstelik bu sayı her geçen gün artacaktı. Bu kadar kalabalık olunca günlük yiyecek tüketimi bile sorun oluyordu. Artık toprakları, tebaasının günlük yiyecek ihtiyacını karşılamak için Altın Kum şehrinden yiyecek satın alıyordu, ancak bu uzun vadeli bir çözüm olmadı. Erzaklar askerlerden önce taşındı. Kendi gıda üretim kanalınıza sahip olmak, gelişim için gerekli bir temeldir. Daha önce çok yoğun olduğu için şimdilik bunu düşünmemişti. Artık bu verimli topraklar lordu kendine geldiğine göre, belki de onu kendisine boyun eğdirmeye çalışabilirdi. Bir an düşündü ve yazdı. Alevli Güneş Lordu, bunu boşuna kabul edemem. Buna ne dersin? Sana iki seçenek sunacağım. Alevli Güneş Lordu, ilki, bu atalar heykelini satın almak için sana bin beyaz platin kademesiz çekirdeği vereceğim. Alevli Güneş Lordu, ikinci olarak, bölgenizi benim alt bölgem haline getirmek için usta hizmetçi bölge sözleşmesini kullanacağım. Bölgenizin geliştirme fonları olarak size yine bin beyaz platin kademesiz çekirdeği vereceğim. Ayrıca bölgenizin gelişimini koruyacağım ve gelişiminize yardımcı olabilecek bazı kaynaklar vereceğim. Örneğin, size çiftçilik için arazi kiralayacağım veya sahip olmadığınız tohumları sağlayacağım. Alevli Güneş Lordu, ama bedeli şu ki, sen ve bölgen bana kesinlikle sadık olmak zorundasın. Dahası, bundan sonra bölgende üretilen gıda, belli bir kırın olması koşuluyla bize en düşük fiyattan satılmak zorunda. Zhou Zhou, tarımsal ürünlerinin kendisine bedava verildiğine dair hiçbir şey söylemedi. Bu verimli topraklar lordu, esas olarak tarımsal kalkınmaya odaklanan bir çiftçi lorduydu. Eğer hepsini bedavaya alırsa, karşı tarafın ve tebaasının ölmesine izin vermiş olacaktı. Zhou Zhou elbette böyle bir şey yapmazdı. Üstelik Zhou Zhou'nun emri altında çok sayıda ıssız bölge vardı. Bu topraklar terk edilmişti. Karşı tarafa devretmek daha iyiydi. Diğer tarafta Nong Chenglin, Alevli Güneş Lordu'nun sözlerini duyduğunda anında çok sevindi. Karşı tarafa nasıl destekçi olacağını hala düşünüyordu. Alevli Güneş Lordu'nun bu konuyu gündeme getireceğini beklemiyordu. Tam istediğim gibi karşı tarafın bahsettiği sadakat Nong Chenglin'in umurunda değildi. Bu dünyada sadece on günden fazla bir süredir bulunmasına rağmen, Romalıların yaptığı gibi davranmaya çoktan alışmıştı. Sadakat kavramına alışmıştı, bu terim onun gibi modern insanlar için yabancıydı. Yeter ki rahat yaşayabilsin, kendini bile satabilirdi, daha sadakat ne olabilir ki? Hiç tereddüt etmeden iki parça eşya çıkarıp işlemi başlattı. Zhou Zhou iki eşyayı görünce sustu.
Bunlardan biri de tabii ki insan atası heykeliydi. İkincisi ise Yeşil Bronz Kademe Usta Hizmetçi Bölge Sözleşmesiydi. Alevli Güneş Lordu. Hazır mıydın? Verimli Topraklar Lordu, Büyük Patron Alevli Güneş'in korumasına kim karşı çıkabilir? Zhou Zhou'ya iltifat ediyordu, oysa bu doğruydu. Zhou Zhou konuşamadı ama yine de anlaşmayı kabul etti. İlk önce insan atası heykeline baktı, üç dört metre boyunda bir heykeldi. Eski bir imparatorun kıyafetlerini giyiyordu. Kulakları omuzlarındaydı ve elleri dizlerinin üstündeydi. Gözleri aşırı uzun ve dardı, insanlara kulaklarını görebilecekleri yanılsamasını veriyordu. Bu Liu Bei mi? Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Bir metin bildirimi belirdi. Hazine adı, İnsan ırkı ata heykeli Liu Bei. Hazine derecesi, sarı altına kademe. Hazine etkisi, bunu İmparatorluk Ataları Tapınağı'nın tapınağına yerleştirin ve atalar heykelinin atalar geliştirme etkisini bölge, tebaa veya lordlar üzerinde etkinleştirin. Hazine açıklaması, Çin'in Antik Shu Krallığı'nın imparatoru Zhao Lie, nezaket adı Wuande. Shu Han'ın kurucu imparatoru ve Zhongshan Prensi Liu Sheng'den sonra politikacısı. Gerçekten o acaba Liu Bei'nin atalarından kalma kutsaması nedir? Zhou Zhou biraz meraklanmıştı. Ancak, onu atalar tapınağına göndermek için acelesi yoktu. Bunun yerine, yanındaki Yeşil Bronz Akademi Usta Hizmetçi Bölgesi Sözleşmesi'ne baktı. Bir metin bildirimi belirdi. Kullanmak ister misiniz? Evet, dedi Zhou Zhou. Lütfen usta hizmetçi bölge sözleşmesini imzalamak istediğiniz lordu seçin. Zhou Zhou bunu gördüğünde, diğer tarafın topraklarının adını sordu. Öğrendikten sonra hemen şöyle dedi. Verimli şehrin verimli topraklar lordu. Verimli şehri verimli topraklar lorduna bir usta hizmetçi bölge sözleşmesi imzalama talebi gönderildi. Lütfen sabırla bekleyin. Zhou Zhou bekledi. Bir süre sonra tekrar metin bildirimi geldi. Verimli şehri verimli topraklar lordu, usta hizmetçi bölge sözleşmesi talebinizi kabul etti ve resmi olarak sizin alt bölgeniz oldu. Özel bölge bilgi sütununu etkinleştirdiniz, alt bölge sütunu. Bağlı bölge sütununuza yeni bir bağlı bölge verimli şehir eklendi. Verimli şehrin egemenliği sizde. Bereketli şehir lordu ve tebaası, ana toprakların lordu olarak emirlerinize karşı gelemez. Aynı zamanda, ana toprakların lordu olarak, alt topraklarınızı koruma sorumluluğunu da üstlenmelisiniz. Bölgenizde özel bir bina var, mekansal ışınlanma dizisi, sarı altın kademe orta seviye. Lord yeteneğinizi astlarınızın topraklarıyla paylaşmayı seçebilirsiniz.
Verimli Topraklar Lordu, artık sana lordum diyebilir miyim, büyük patron? Alevli Güneş Lordu, elbette. Verimli Topraklar Lordu, o zaman sizin az toprağınız olma meselesini dünya kanalına söyleyebilir miyim? Gösteriş yapmak istiyorum. Zhou Zhou konuşamasa da kabul etti. Zaten bu konuyu bir sır olarak saklamak gibi bir niyeti de yoktu. Gelecekte Lord alt bölge parşömeni aracılığıyla daha fazla Lord elde edecekti. Gelecekte kamuya açık olması gerekiyordu. Şimdi düşünmesi gereken, onunla hangi yetenek etkisini paylaşacağıydı. Metin bildirimine göre, paylaşılan Lord yeteneği etkisi yalnızca kısmiydi, bu yüzden bunu dikkate alması gerekiyordu. Bir an sonra kararını verdi.